Biraz zor oldu ama açtım. Şimdi kaç tane yiyeceğiz oğlum? 5 tane.
Bu ne lan?
Ne oldu oğlum?
Ses geliyor oğlum içeriden. Oğlum şu. O telefon.
Telefon çalıyor lan.
Telefonu çaldı lan.
Manken! Bu ne oğlum?
Oha!
Manken arıyor.
Manken arıyor.
Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Okan ve Gökben'le birlikte cansız mankenle oynama videosu çekeceğiz dostlarım. Zaten mankenin nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuzdur. Muhtemelen Okan çekmişti videosunu. Çok
Bayağı tehlikeli bir karakter yani söyleyeyim.
aynen böyle garip bir cansız mankenimiz var zaten biraz. Oğlum sen onu birleştirmedin mi videoda?
Onu birleştirdim kanka ama videoyu izleyenler bilir, bana saldırdı resmen, bizi öldürecekti.
Oha.
O yüzden onu parçalar haline ayırdım.
Şu an tekrar eski haline getirebiliyor muyuz?
Güvendeyiz yani şu an.
Ha tamam.
Getiririz
Arkadaşlar bugün cansız mankeni eski haline getirip onunla biraz oyun oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım bize de zarar vermeye çalışacak mı? Bizim videomuza zarar vermeye çalışacak mı?
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Harbiden lan.
Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan ne yapıyorlar? Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı.
Aşağıda sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Gerçekten takip ederseniz çok çok sevinirim. Takip etmeyi unutmayın. Ve aranızda hala kanalımıza abone olmayanlar varsa aşağıdan abone olun. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi cansız mankenimizi almaya, salonda mıydı cansız manken?
Evet, oraya koydum.
Aynen.
Tamam, cansız mankenimizi almaya gidiyoruz ve onu burada birleştirelim yani.
Aynen, buraya getirelim, burada birleştirelim.
Gelip bu odada birleştirelim arkadaşlar ve bakalım cansız mankeni birleştirdikten sonra onunla biraz oyun oynayacağız. Ona böyle şakalar düşündüm aslında, bir şeyler düşündüm.
Oğlum umarım bize saldırmaz he.
Bakalım, evet.
Canlanıp.
Aslında onu sinirlendirmeye çalışacağız ama bakalım neler olacak arkadaşlar. Cansız mankenle kızacak ama yapacak bir şey yok, amacımız zaten onu kızdırmak arkadaşlar.
Çok kızar lan. Vallahi.
Heh, cansız mankenler buradaymış. Şimdi oğlum bunu harbi çok parçalara ayırmışlar. Bunları nasıl toplayalım şimdi?
Oğlum çünkü bir araya geldiğinde manken canlanıyor, bize saldırabiliyor yani.
Tamam. Tamam, ben bunu aldım o zaman. Sen de onu al gidelim. Arkadaşlar cansız mankenlerimizi poşet poşet topladık, gidiyoruz. Bunu parça parça cansız manken.
Pazardan dönüyor gibi hissettim kendimi.
<laughs> Şimdi cansız mankenlerimizi aldık ve burada birleştireceğiz. Önce hepsini dışarı çıkartalım. Dışarı çıkardıktan sonra hepsini şöyle bir birleştirelim.
Aynen.
Allah! Bunların hepsi tek tek parça. Tamam, bu poşetin içinde başka bir şey kalmadı.
Kolları.
Bunun kolları, bu da bacağı mı? Tamam. Şimdi önce nereden başlayalım? Elleri bile ayrılmış oğlum. Elleri her şey.
Evet, her şeyini çıkardım. Her şeyini ayırdım.
Şöyle kaldır bak. Oğlum biraz da ağır ha. Çok da hafif değil arkadaşlar, biraz ağır bir şey.
Evet evet.
Şimdi bu ayaklarını takacağım. Hangisi sol hangisi sağ lan bunların? Sol değil mi?
Vallahi aynen o
Sol herhalde, tamam.
Aynen lan sol.
Bunu bir takalım.
Tak.
Bunu nasıl takacağız oğlum? Çok sert oğlum bu.
Burada da kafası var.
Allah! Kafaya bak. Saçı yok muydu mankenin? Baksana saçı yok.
Mankenin saçı yok ama takılabiliyor sanırım buradan saç.
Vallahi saç acaba saç mı alsak onu bir sonra?
Çok değişik. Ya ölmek ya da ölmemek, öyle bir şey var.
Belki bir
Neydi lan? Olmak he.
olmak ya da olmamak. Öyle bir şey var. Aynen, tamam, şimdi ayaklarını taktım arkadaşlar. Şimdi eyvah. Cansız mankeni kızdırmadan.
<laughs> Koy önce.
Şimdi gövdesini mi takacağız? Onu nasıl takacağız?
Şöyle takıyoruz onu da.
Oğlum bu ne, belini kırdın.
Şimdi çevireceğiz. Tut sen bacaklarını, ben de tutayım.
Oha, çevir bakayım. Tuttum bakayım. Oha! Bu ne oğlum?
Evet, şu an gövdesi de tamam.
Vallahi. Tamam oğlum çok uzun oldu. Kocaman oldu lan.
Evet oğlum, bizden uzun baksana.
Bayağı büyükmüş oğlum, baksana. Bak kafasını takacağım, benden kocaman olacak. Tamam, kafasını takalım.
Sen tak kafasında.
Önce ellerini takalım, kollarını takalım, en son kafasını oturtalım bakalım.
Aynen tamam.
Şimdi Şunu takalım, sonra bu ne?
Al sen onu tak.
Bu sol kolum sağ kolum. Oğlum bu sol kolum sağ kolum çok karışık. Bu buraya herhalde.
Evet.
Muhtemelen buraya. Tamam. Bunu da taktık. Tamam, kolları oynuyor.
Bu o eline.
Bu eline. Tamam, bunu da şöyle takalım. Tamam, bunu da taktık arkadaşlar.
Bu da şöyle.
Mankenimiz Lego gibi oğlum. Tek tek birleştiriyoruz vallahi.
Harbiden ya.
Güzel oldu aslında. Güzel mankenmiş arkadaşlar. Mankenle daha çok video çekmemi istiyorsanız.
Takamıyorum.
<laughs> Ver bakayım.
Takamıyorum ya.
Mankenle daha fazla video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabi harbiden mankenimize şöyle bir... Oğlum bu buraya mı olacak? Oldu. Ha, tamam, mankenimizi taktık, bakın elleri oynuyor.
Şu an her şey güzel.
Şu an elleri ama kafası yok aynen.
Kafası yok. Evet.
<laughs> Kafasını da bir takalım arkadaşlar şimdi şöyle tam bir şekilde oturtturdum, oturtturdum.
Yani her şey yok. Bastır.
Oh! Merhaba dedi lan.
Oha!
Duydunuz mu? Merhaba dedi.
Merhaba dedi lan.
Konuştu lan.
Konuştu lan. Oğlum dur.
Takar takmaz konuştu.
Bir daha deneyelim mi? Kafasını bir daha takacağım.
Tak bakalım.
Takıyorum dur. Abi bu sefer niye olmadı?
Bilmiyorum ki.
Oğlum az önce merhaba dedim, duydunuz değil mi? Böyle kafayı oturtturdum.
Çok garip lan.
Böyle robotik bir ses geldi. Siri gibi sanki böyle. Çok garip oğlum. Neyse. Şimdi manken nasıl bir oyun oynamıştın sen? Ben de öyle bir şey yapalım. Nasıl bir şey yapalım? Sen böyle dışarı mı çıkmıştın? Bir şey yapmıştın videonda.
Kanki ben başta hareket etmedi. Biz kamera kurduk öyle hareket etti. Sonra zaten bize saldırmıştı.
Öyle mi yapalım o zaman? Tamam, aynısını yapalım şimdi. Deneyelim bakayım gene hareket edecek mi arkadaşlar?
Tamam öyle.
O merhaba sesini merak ettim. Senin videoda hiç konuştu mu?
Harbiden yok, hiç konuşmamıştı.
O zaman tamam, bir oturtturalım bakalım.
Ya da biz duymadık.
Siz kamerayı bir sabitleyelim arkadaşlar. Ondan sonra cansız mankenimize oyunlarımızı oynamaya başlayalım. Kameranın karşısından git. Evet arkadaşlar, kameramızı şu anda sabitledik. Buraya koyduk. Mankenimiz onun gözükmüyor. <laughs> Mankenin arkasında kayboldu. Kameramızı sabitledik. Şimdi biraz benim karnım acıktı. Kameramızı madem sabitledik, videoyu da burada da hızlandıracağım arkadaşlar. Telefondan hemen şöyle video kaydına girdim. Evet, telefondan video kaydına girdim.
Oğlum yalnız bırakırsak harbiden hareketini görebiliriz yani kameradan.
Bakalım aynen göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Buraları yüksek ihtimal hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Biz de gidip o sırada yemek yapalım biraz. Vallahi karnım acıktı.
Yemekler senden.
Yok
Hadi gidelim
Yemekler
<laughs>
bakalım.
senden.
vallahi ben bir şey bilmiyorum. Noodle falan biliyorum bir tek.
Ben bilmem,
Hadi gidiyoruz.
Neyse. Kameramızı gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya yerleştirdim. Bundan sonrasında siz buraları göreceksiniz. Ama biz tabii o sırada mutfakta yemek yapacağız.
Aynen şöyle girelim artık mutfağa.
Hadi gidelim. Girelim bakalım. Mutfak mı? Oh, mutfak temizledik abi.
tertemiz, ben temizlemişim mutfağı.
Vallahi temizledim.
Ben temizlemişim.
Bence Okan şey yapalım ya, böyle noodle mu yapsak, çabuk çorba mı yapsak? Başka bir şey yapamıyoruz zaten. <laughs> Bir noodle, bir çabuk çorba. Tamam, noodle yapalım o zaman. Şu noodle'ları açalım, sonra çorba yaparız. Şimdi suyu doldur bakayım.
Ben bunu koyuyorum abi.
Tamam, suyu koy. Şunu ben kamera var oğlum elimde, açamıyorum. Dur şöyle ağzımı
Bırak, bırak.
açtım. <laughs> Biraz zor oldu ama açtım. Şimdi kaç tane yiyeceğiz oğlum?
5 tane abi.
5 tane.
Bu ne lan?
Ne oldu oğlum?
Ses geliyor oğlum içeriden.
Oğlum manken düşmüş.
O ne lan? Ses geliyor lan.
Manken düşmüş.
Oha!
Oğlum dur. Manken düşmüş. Oğlum manken düşmüş.
Manken lan. Oğlum eli de kopmuş, yere düşmüş.
Gördünüz mü? Bir dakika, her yer oğlum nasıl oldu o?
Nasıl?
Oğlum ama video kaydı var. Video kaydını izleyebiliriz.
Evet. Kayıtını izleriz.
Oğlum bir dakika. Ne olmuş buna? Oha! Oğlum Allah.
Kafası da dönmüş bak lan, kafasına bak.
Oha, kafası dönmüş.
Oha!
Kafası dönmüş. Eli ayağı farklı. Ne olmuş buna böyle?
Eli nerede bir dakika eli?
Eli yok. Burada. Eli burada. Bak kaldır.
Allah! Ele bak oğlum. Bu ne olmuş buna böyle? Tut tut.
Bak eli orada.
Ne olmuş böyle?
Kafaya bak, kafası ters dönmüş.
Oha.
Oğlum ne oldu oğlum? Bu ne?
Kafası ters döndü lan.
Tam düzelt kafasını, şunu da taksana eline.
Düz yap, düz yap.
Bakalım.
Oğlum eli ayağı nasıl düştü? Bu arkadaşlar videoda neler olduğunu bilmiyoruz. Gördünüz, mutfakta noodle hazırlamaya çalışıyorduk. Sonra bir anda yıkılma sesleri geldi. Videoda mutlaka izlemişsinizdir neler olduğunu, mutlaka yorumlara yazın.
Belki de hareket etmeye çalışırken düştü yere.
Aa olabilir.
Belki bizi öldürecekler ki dedi.
Evet. Bizim yanımıza gelecekti belki.
Peşimizden gelmeye çalışıyordu
Evet oğlum.
Evet.
bence.
Belki o öyle olabilir. Hareket etmeye çalışırken düşmüş, ayağı mı takıldı bir şey? Allah Allah.
Ne oluyor? Aa. Heh, tamam
Belini düzelt.
Tamam, belini falan düzelt.
düzeldi.
Tamam. Şimdi bir daha mı bıraksak?
Ne yapalım?
Acaba bir daha mı bırakalım?
Oğlum saldırmasın bak.
Bir daha bırakalım. Bak madem bir hak daha verelim.
Bence odadan çıkalım, kapıyı kapatalım, geri gelelim.
Belki gerçekten bizim yanımıza gelmeye çalıştı. Hadi ben kameraya sabitleyelim. Siz de onu gene aynı şekilde koyun.
Lan ben de koyuyorum ben.
Şu kameramızı gene sabitleyelim arkadaşlar.
Bak adam gibi.
Sabitlemeyelim bence, direkt çıkalım biz.
Tamam. Öyle mi yapalım?
Adam gibi.
Kapıyı kapatalım, tekrar geliriz.
Tamam o zaman kamerayı yanımda götürüyorum o zaman.
Aynen aynen.
Tamam o zaman kamerayı sabitlemeyelim bu sefer. Hadi gelin bu sefer mutfağa oğlum. Yemek yapmaya...
Adam gibi dur sen.
<laughs> Ya, o kafası çıktı oğlum. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
<laughs> Ya hayvan herif sinirlenecek iyice.
Vallahi lan beni öldürmesin şimdi.
Oğlum vallahi oğlum adam gibi durun bak. <laughs> Kafasına vuruverdi mankenin oğlum. Kırdın mankeni. Düzelt şunu. Vallahi oğlum çok tehlikeli. Kızdıracaksınız mankeni vallahi. Koy şunun kafasını.
Heh tamam özür dilerim.
Tamam. Tamam hadi gidelim. Oğlum <laughs> hadi gidelim şuradan da yemeğimizi yapalım oğlum. Karnım acıktı vallahi.
Kapı açık kalıyor değil mi ya?
Bakalım yine bir şeyler olacak mı?
Yok yok, kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Kapıyı açma sesini duyalım yoksa bir anda arkamızdan gelmesin.
Kapatayım mı? Tamam.
Tamam.
Evet oğlum.
Geçin abi mutfağa, şu noodle'ları yapmaya devam edelim vallahi.
Lan hadi Okan sen yap ya, ben bilmiyorum.
Karnım acıktı şimdi. Tamam ben kameramanım oğlum, ben yapacağız vallahi.
Oğlum ben hiç anlamam yemek yapmaktan.
Sen ya, ben bilmiyorum ya.
Hadi. Hadi oğlum ben hiç uğraşamam vallahi. Arkadaşlar oğlum noodle'ı bana kaldı.
Hadi belki bir yapamadın ya. Yapalım şunu hadi.
Bana kaldı oğlum noodle. Şimdi buradaki hangi ocağı çalıştıracağım ben? Şunu çalıştıracağım.
Şu oğlum şu.
Şu mu? Tamam oğlum söyle.
Aha.
Ne bileyim oğlum ben hiç burada ocağı
La oğlum ev gaz koktu, yanacağız şimdi. Şu oğlum şu. O telefon.
Telefon çalıyor lan.
Telefonu çaldı lan.
Manken! Bu ne oğlum?
Oha!
Manken arıyor.
Manken arıyor.
Açayım mı?
Aç bakayım.
Oğlum manken... Oğlum bir dakika açıyorum. Gel.
Ne olabilir?
Açtım.
Oha!
Oha! Mankene bak!
Lan manken!
Mankene bak! Ne oluyor?
Lan!
Oğlum burada manken.
Onunu satayım.
Oğlum suratına bakıyor. Ne oldu?
O bıçak var.
Bıçak! Elinde bıçak var.
Belki bıçak var.
Bıçak var elinde.
Oğlum!
Oğlum elinde bıçak var.
Oğlum!
Oğlum içi kapı kapalı mı?
Oğlum! Kapı kapalı, kapı kapalı git.
Oğlum manken. Kapattı.
Kapattı mı?
Telefonu kapattı. Eyvah!
Kapı kapalı.
Kapı kapalı. Çabuk gel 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 gel.
Berke dikkatli ol oğlum, saldırırız, dikkatli ol.
Oğlum.
Dikkatli ol, saldırır lan.
Oh! Elinde bıçak var.
Oo bıçak var.
Vallahi bıçak var.
Vallahi bıçak var. Evet oğlum saldıracak.
Vallahi bıçak var oğlum elinde. O neydi oğlum? Ya ne yapacağız? Çabuk kaç. Çabuk gel gel gel.
Kaç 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 kaç, kapat.
Çabuk oğlum. Elinde bıçak vardı oğlum, gördün mü?
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Evet oğlum.
Okan nerede?
Oğlum Okan nerede?
Okan tuvalete gitmişti. Okan!
Oğlum koş Okan'a gel, tuvalete gel.
Okan! Okan! Oğlum! Okan! Ha burada. Okan! Oğlum gördün mü?
Oğlum manken düştü oğlum.
Lan manken aradı beni FaceTime'de şey, elinde bıçak vardı.
Oha!
Evet oğlum bıçak vardı.
Oğlum gel.
Gidelim oğlum.
Oğlum yürü yürü. Oğlum şaka falan yapmıyoruz oğlum.
Vallahi oğlum.
Elinde bıçak vardı. Aradı, duymadın mı telefonu?
Evet oğlum gördüm ben de.
Oğlum gel gel.
Gidelim bakalım bir Allah için.
Oğlum elinde bıçak var ama ne yapacağız? Oğlum saplarsa, saldırırsa ne yapacağız?
Ne yapalım?
Saldırırsın vallahi lan.
Açıyorum.
Oğlum bak dikkatli olun. Girelim içeri ama dikkatli olun.
Oğlum bir şey olursa bak direkt beni çekin, kapıyı kapatacağım, tamam mı?
Tamam tamam dikkatli ol.
Gel. Tamam yaklaş. Açıyorum bak direkt
Dikkatli ol belki.
Saldıracak vallahi.
burada, hemen burada. Hemen.
Nerede lan?
Ha burada.
Arkası dönmüş.
Lan.
Arkası.
Berke bu arkası dönük değildi.
Bıçak nerede? Evet.
Buraya doğru bakmıyor muydu?
Oğlum bıçak da elinde tutuyordu böyle.
Evet oğlum.
Oğlum bıçak da yok elinde.
Nasıl oldu?
Oğlum.
Oğlum bu manken bak yine hareket etmeye başladı. Bize de saldıracak bak.
Oğlum valla çevireyim mi yüzünü?
Dikkatli ol oğlum, saldırmasın şimdi. Bıçak nerede oğlum? Harbiden yok.
Nerede oğlum?
Yok.
Bıçak da yok.
Oğlum ne oldu? Bunu boz. Bunu boz kanki.
Buraları bir yere
Bunu kaldır kaldır kaldır.
Çıkar çıkar çıkar.
Bunu kaldır. Arkadaşlar bu mankenle bilmiyorum bir daha video çeker miyiz ama çekmemizi istiyorsanız en az 5000 like bekliyorum sizden. 5000 like gelirse vallahi çekeceğim ama şimdi yok. Boz bu mankeni, videoyu bitirelim.
Aynen çıkalım abi.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Buradan da kanallarıma abone olabilirsiniz. İki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hadi boz oğlum şunu. Kapat videoyu.